Evet, ne diyorduk?
Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz ne oynayacağız? Körebe.
Ya.
Bir kere daha oynamıştık, hatırladın mı? Evet, şimdi bu körebe başka olacak. Alparslan'ın gözleri, ay yok, Buğra'nın gözleri kapalıyken biz gelip bunları gizli gizli yerleştirmeye başarmaya çalışacağız. Tamam mı? Anladın mı?
Ama bak tuvaletiyim.
Ta işte o oyuna başladığımızda, tamam mı?
Evet, koy onu şimdi.
Oğlum.
Bak.
Öyle yapıp kaçacağız işte, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Kafamızı yukarı kaldırarak bakmıyoruz. Aşağı eğik geziyoruz, tamam mı? Buğra, anladın mı?
Tamam, anladım.
Anladın. Hadi bakalım başladık.
<laughs> Ah! Allah Allah.
<laughs> Ya yakalandık Alparslan.
Ah.
Ha.
Aa, üç tane takmışsın.
Aynen. Taktım, hadi bakalım.
Start.
Bak kalalım yine. Yine bakalım.
Anneciğim bak. Ama bak bir şey, bir şey yaparsın. Bir yerimiz acır. Bakayım, hiç yerleştirmemiş daha.
Anneciğim, Buğra abi nerede?
Anneciğim bak bak. İçini aç.
Ama böyle bulmam lazım onu benim.
Abla bu da.
Bak arkadaşlara güzel çekim yapamıyorum. <laughs> Ya.
Buğra ya. Geç. Ne taktın mı?
İki tane.
İki tane takmış. Şimdi gözünü kapat, bizi bulmaya çalış, tamam mı?
Hı.
Hadi bakalım. Aa! <laughs> Alparslan beni buldu. Şimdi bir de Buğra'yı bulacak Alparslan. Buğra'yı, Buğra'yı da bulacak mısın? Hı? Tamam. Hadi Buğra bizi bulsun. Halıyı yamultmuşsun Buğra.
Dur şunu çıkar. Dur önce start ver de nerede olduğunu anlayayım.
Start.
Ee, ses var burada. Ah. Lan. Lan. Lan kim takıyor? Ah. Burası dolmuş. Aa, ses duydum.
Neredeydin? Hepsini bozdun değil mi yenge? <laughs> Yakaladım.
Ya.
Bir şey diyeyim, hepsini niye bozdun?
Ya Alparslan döktü ama çok yerleştirmiştim. Al devam.
Start.
Daha yerleştirmemişsin. Bir ses verir insan. Dur anneannem. Koltukta geziyor bak.
Buradayım. <laughs> Ya.
Buraya.
İki tane yerleştirdim gene ya.
Evet tak.
Şimdi sen hiç yerleştiremeyeceksin ama.
Hadi bakalım.
Şabande.
Dur başta start vermedim ki.
Ha.
Şabande.
Dur.
Evet. E, Alparslan'da sıra doğru. Evet tak. Hadi bakalım.
Bir dakika, elime bunu yok tamam.
Tamam hadi bul beni.
Neredeyim? Ama açmak yok.
Buradayım.
Alparslan hile yapıyor. Açıyor.
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Beni de bul. Neredeyim? Neredeyim?
Neredeyim?
Aa, Alparslan buldu beni. Şimdi Buğra abi de sıra.
Aa, beni de buldu. Start.
Gene koltuğa çıktın, indirmeyeceğim seni. Evet abi. Ya.
Uçak kaldı.
Ne?
Uçak kaldı.
Oyuncak kargo mu geldi sana? Acaba içinde ne var? Ha? Şimdi bunu bir açalım mı? Acaba içinde ne var? İçinde ne varmış? Ne gelmiş? Oğlum. Çok güzel bir şeye benziyor. Açalım mı?
Açıldı.
Heyecanlı mısın? Arkadaşlarına selam verdin mi sen böyle direkt bir şey yapınca? Ha? Ya bir ses ver ama ya. Şimdi biz ne yapacağız?
İçi çok seviyorum.
Ay biz de seni çok seviyoruz. İşte ne acaba, ben çok merak ettim.
Merhaba.
Ya!
Merhabalar.
Bak yine koltukta geziyor.
Merhabalar oğlum. Haber oğlum.
Buğra abi ses ver. Ya.
Koltuğa git koltuğa. <laughs> Ya.
Ay ya.
Dört tane beş tane dizdim, Alparslan dağıttı hepsini.
Hadi ya. Hadi arkadaşlar. Ne diyorduk oğlum?
Dikler.
Görüşürüz.